Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi subhanahu ve min illa yusebbihu bihamdihi. Dün kelimenin kaç kısım olduğunu okuduk. Kelime kaç kısımdı? Üç kısımdı. Kelime isim zeyd gibi, fiil darebe gibi, harf min gibi, kad gibi örneğin. Oldu mu inşallah? Kelime kaç kısımdır? Üç kısımdır. Zaten Şermoni'de ilk okuyacağız konu kelime konusu. Diyecek el kelimetu imma ismun kezeydin ve imma fiilun kezerebe ve imma harfun kekad diye örnek getirecek. Şerh-i Muğni, Muğni metni ezberlediğinizde ilk ezberleyeceğiniz kaide budur. Kelime kaçtır? Üçtür. İsimdir zeyd gibi, fiildir derebe gibi, harftir kad gibi diye orada ezberleyeceksin inşallah. Tamam kardeşim. Sonra Muğni'nin içinde, Şermon içinde zaten bir konu gelecek, şimdi de kalkıp okuyacağız. Cümlenin kısımları meşhurdur. Cümlenin neyi? Kısımları. Kaç çeşit cümle var? Dört çeşit şey var. Cümle var. Cümle-i ismiye var, cümle-i fiiliye var, cümle-i zarfiye var, bir de cümle-i şartiye var. Tamam kardeşim. Kaç cümle var?
Üç, dört tane.
Kaç tane cümle var? Dört tane cümle var.
Dört.
Tamam. Cümle-i ismiye, mübteda haber gördüyseniz o cümle ismiyedir. Cümle ismiye nedir? Mübteda haber.
Mübteda haber.
O gördünüzse ona ne diyorsunuz? Cümle ismiye.
Cümle ismiye.
Ya bir terkip yaptınız, baktınız ki diyorsunuz bir yerine diyorsunuz ki mübteda bu da onun şeyidir, haberidir.
Haberidir.
Mübteda haberin döndüğü yerde o cümle hangi cümledir? Cümle-i ismiyedir.
İsim cümlesi.
Tamam arkadaşım?
Tam sede.
Oldu mu inşallah? Seyda mübteda haberden oluşan cümleye niye cümleyi şey diyoruz? İsmiye. Çünkü o cümleler isimle ne yaptığı için, başladığı için, oldu mu inşallah? O cümleler neyle başladığı için? İsimle başladığı için ismini şey koymuşlar, cümleyi ismiye, isim cümlesi.
İsimle başladığı için ismiye.
Çünkü mübteda haberden oluşan cümle oldu mu? Neyle başlıyordur? İsimle başlıyor. İsmini insana koyardır. Kim ismini cümle ismiye koymuşsa Allah onu cennetine girdirir. En mantıklı isim. Çünkü mübteda haberden oluşan cümle, cümle ismiye değil midir? E mübteda haberden oluşan cümle neyle başlıyordur?
İsmiye İsimle başlamıştır.
İsimle. E ismi ne olsun?
E, isim cümle, cümle ismiye.
Cümleyi ismi. Kim ismi takmış Allah cennetine girdirsin onu. En mantıklı ismi koymuştur. Tamam arkadaş. Örneğin ama bir cümle ismi olduğunu lan talebe çok bir, bir aciptir. Lan müb terkip yapıyoruz. Mübteda haber. Onu otomatikman bileceksin ki burada hangi cümle oluştu?
İsim cümlesi, cümle ismiye, belesel cümle ismiye.
Cümle, cümle ismi oluştu. Sonra kendi kendine zihnedecek biz buna niye cümle ismiye dedik? Çünkü bu cümle neyle başlamış isimle. Ama mübteda haber terkipte ne yaptıysa gördüyse bilecek o cümle hangi cümledir?
Cümle ismiyedir, tam
Cümle ismiye. Örneğin Zeydun ben terkip yapıyorum. Seyda Zeydun kaimun. Diyor Zeydun Zeyd mübteda kaimun onun neydir? Ha, haberidir.
haberidir.
Tamam kardeşim. Zeydun Zeyd kaimun ayaktadır. E ben diyorum illa talebe mübteda haber terkibimi duyduktan sonra bilecek bu cümle hangi cümledir?
Cümle ismiyedir.
Cümle ismiyedir.
Tamam söyle.
E cümle ismiye niye cümle ismiye? Çünkü şeyle başlatılıyor. İsimle ne yapılıyordur?
İsimle.
Başlatılıyordur. Olayı anladım inşallah. Heh, tamam kardeşim.
Belesi, belesi.
E de inne zeyden kaimun bu sefer harfle başlatılmış. Oldu mu inşallah? Neyle başlatılmış?
Harfle
E bana da inne Zeyden kaimun cümlesinin de cümle ismi olduğunu söylüyorsun. Oldu mu inşallah? Çünkü aslı Zeydun kaimundur. Oldu mu inşallah? İnne Zeyden kaimun harfle başlamıştır. E ona da cümle işi diyoruz, ismi diyoruz. İnşallah hal kitabında okuyacaksınız. Harfler cümlenin ne olduğunda etki etmezler. Harf yokmuş gibi davranacağız. Yani sanki şey yokmuş gibi. E, inne yokmuş gibi.
Etkisiz bir hal olacak. Böyle selam.
Oldu mu? E, inne olmayınca ne oluyor?
Tam selam.
Zeydu kaim oluyor.
Yine cümle ismi.
Cümle ismi oluyor. Tamam arkadaşım?
Tam selam. Böyle selam.
Yani örneğin harfle başlatılması o cümleye zarar vermez. Bir cümlenin ne olduğunu ifade etmek için o harfin etkisi yok. O yokmuş gibi kavram.
Tamam selam.
Yani inne zeyden kaimun sanki yine neymiş gibi? Zeydun
Kaimun.
kaimunmuş gibi oldu mu inşallah?
El mübteda haber cümle ismiyedir.
E, mübteda haber yine cümle ismiyedir. Oldu mu inşallah? Tamam arkadaş. Yani bu da yine hükmen yine şeyle başlatılmıştır.
Tamamdır selam. İsimle başlatılmış böyle selam.
İsimle ne yapılmış? Başlatılmış. Yine mübteda haber. Arkadaşım. İnşallah bir yerde göreceksiniz kaimani zeydani var. Nedir? Nedir? Ee, yok. Kama zeydani var. Kama ez-zeydani. Tamam arkadaşım. Suyuti'de bu örnek geçecek. Kama ez-zeydani.
Fiil değil midir selam?
E, kama zeydani. Şimdi kama zeydani fiil fail haber mukaddem zeydani mübtede muahher. Oldu mu inşallah?
Tam selam.
Yine burada yaptığım terkibe göre bir ne oldu? Cümleyi ismi. Çünkü mübteda haber yaptım. Kame fiil elif fail cümlesi haber mukaddem zeydani mübtede muahher. Oldu mu? Oldu mu inşallah? Bu da yine cümle ismiyedir. Çünkü burada mübteda haber attım mı atmadım mı?
Artık.
Yani size şeyle başlamamış isimle.
İsimle başlamamış, fiille başlamış.
Bu kama zeydani nasıl? Ez-zeydani kamadır. Bu kamanın aslı nedir? Ez-zeydani kamadır.
Hmm.
Haber şey almışlar, öne almış mıdır?
Alınmış.
Yani yine, yine bu cümle neyle başlatılmıştır?
İsimle.
O da seyda anladım derdini. Yani mübteda haberden oluşan cümle cümle şeydir.
İsmiyedir.
İsmiyedir. Oldu mu inşallah? Ve ille isimle başlatıyoruz. Cümle ismi olmasına rağmen zahiren görsem ki şeyle başlamamışsa, ismiyle başlamamış, ha ben senin derdini anlattım.
İsimle başlamamışsa
Sen diyorsun ki ille yine şeyle başlamıştır.
İsimle başlamıştır.
isimle
Yani o da mı öyle? Yani o harfe itibar etmiyoruz veya o aslında öndedir, o sondadır, o bir
itibar
Ya da isim
şekilde yine
etmiyoruz.
manasındadır.
ille ismidir.
Hmm.
Ha anladım derdini. Yani sen bana demek istiyorsun ki buna cümle ismi çünkü ille isimle başlıyor. İsimle başlamadığını gördüğüm yerde de yine aslında aslını bilsem yine şeyle başlamıştır.
İsimle.
İs, anladım seni. Allah senden razı olsun. O zaman ben alıyorum zihnime. Cümle ismiye mübteda ve haberden oluşan nedir? Cümledir.
Cümledir selam.
Ona cümle ismi. Niye ona cümle şey diyoruz?
İsimle
Çünkü isimle başlıyor.
İsmiye. Çünkü isimle.
başladığı için.
İsimle bazen başlamıyor, ille şeyle başlıyor yine.
İlla ki bir
İsimle yine ille isimle başlıyordur.
Başlıyor.
Zahiren sanki şey yapmamışsa yine ille yani takdir, makdirde yine kalkıp başlandır onu.
E başta olmamışsa yine isim. Tamam.
ya da isim manasında oluyor değil mi sen? Fiil olsun değil.
Ya, yok oldu mu? İlle şeyle başlayacak. İsimle ne yapacaktır?
İsimle başlayacak.
Başlayacaktır. Oldu mu inşallah? Görünmese de yine şeyle başlamıştır. İsimle takdirinde. Oldu mu inşallah? Bu bitti mi?
Tamam selam. Bu bitti.
Cümle ismi bitti mi?
Bitti selam.
Cümle-i fiiliye. Cümle-i fiiliye. La fiil fail la. Belli oluyor. Lan bir yerde la mübteda haber gördüysen bilin ki cümle ismiyedir lan. Oğlum ismini de niye aldın aldın? Çünkü illa neyle başlıyor?
Anladık selam. İsimle başlıyor.
İsimle başlamış.
Başlamasa da illa illa isimle başlıyor. İlle takdiri.
Böyle selam.
Cümle fiiliye la bir yerde bakın diyorsunuz bu fiildir, bu faildir. Bilin ki o cümle cümle ismi fiiliyedir la.
Fiiliyedir.
Cümle fiiliyede fiil fail oldu mu cümle fiiliyedir.
Böyle selam.
Kesere fiil züccac fiil fail ta cümle fiiliye oldu.
Cümle fiiliye çıktı.
Böyle
Adam, adam terkip yapıyorsa bu fiildir, bu faildir diyorsun. Ne cümledir? La oğlum bu da fiil faildir. Hatta o cümle cümle şeydir yani.
Fiiliyedir.
Cümle fiil.
Çünkü fiille başlamıştır.
Fiiliyedir.
Yani fiil oldu mu? Cümle fiil.
Mesela.
Ama cümle fiil olabilmesi nedir? Terkipte şey olacak. Fiil, fail.
Fiil fail olacak.
Aa bu oldu mu cümle fiiliyedir. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Mesela.
E niye size ismini şey koymuşlar? Cümle-i fiiliye.
Fiiliye fiille
Çünkü bu da ille şeyle başlıyor.
Fiille başlıyor.
başlanıyor.
İlle fiille ne yapıyordur? Başlıyordur. Eh, örneğin derebe zeydun. Bu fiil fail midir? Fiil fail.
Fiil faildir.
Evet, evet.
Cümle-i fiiliye midir?
Evet, fiiliyedir.
Fiiliyedir.
Cümle-i fiiliyedir. Çünkü neyle başlatılmıştır?
Fiille başlamıştır.
Fiil faille başlatılır.
O da cümle-i fiiliyedir. Tamam arkadaşım.
Mesela.
İnşallah şeyde göreceksiniz. Halde göre Zeyden derebtu var. Zeyden
Darab.
Dereptü.
bu da bir cümle-i fiiliyedir.
He.
Zeyden mef'ule bihi mukaddemdir. Deref'tu faildir. Bu da yine bir cümle-i fiiliye.
Mef'ule mukaddemdir.
Şuradan bir takdir olur gene de.
Evet.
Evet. E Seda sen bana dedin ki cümle-i fiiliye fiille başlar.
Mazi
Zeyden isim. Lan oğlum o Zeyden derebtu o mef'ule bihi mukaddemdir. Bu nasıl yine derebtu Zeydendir. Yani yine şeyle başlatılmış.
Tavsiye.
Fiille başlatılmış.
Fiille başlatılmış.
Bu halde geçiyor. Ha Seda sen derdini anlıyorum. Sen diyorsun ki cümle-i fiiliye fiil fail olacak. Niye ona cümle-i fiiliye diyor? Çünkü ille şeyle başlayacak.
Fiil faille başlayacak.
Yani fiille ne yapılacak? Başlayacak. Zaten onun için cümle-i fiiliye fiil.
Başlayacak. Fiiliye tam.
Ha bana bunu ikaz ediyorsun. Fiille başlanmadığı yerde ille yine şeyle başlanmıştır.
fiille
Fiille.
Heh. Hani Zeyden derabtu sana sanki fiille baş aslında Zeyden derabtu nasıl?
başlamıştır.
Derabtu Zeydendir yani. Yine cümle-i fiil yani yine fiille başlatılmıştır yani.
Yani yer değişmiş yani.
Tamam arkadaşım.
Fiilin fail işte
Tavsiye.
Eh, o zaman cümle-i fiiliyenin tanımı nedirse de fiil fail.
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 Niye ona biz cümle-i fiiliye diyoruz? Çünkü ille neyle başlıyor?
Fiille başlayacak.
Fiille başlıyor.
Arkadaşım. Harflerin itibarı var mı yok mu?
Yoksa da.
Örneğin kadderebe zeydun, kadderebe zeydun fiiliye midir değil mi?
Yoktur senin. Etkisi yoktur size.
Fiiliyedir seda.
Fiiliyedir.
Harfi itibar edilmez.
E size harfle başlamış. Lan oğlum cümlelerde harfin etkisi yok.
Etkisi yok.
Geç gitsin örneğin.
İsimde de cümlede de.
Tamam. Yani örneğin onu saymıyorsun örneğin. Tamam arkadaş. Bunlar hepsi halde güzel bir şekilde ne yapılıyor?
Tavsiye.
Bahsediliyor.
Maşallah tavsiye.
Oldu mu? Tamam arkadaş. Bu da bitti mi?
Neresi?
Cümle fiiliye bitti.
Bitti sana.
Bitti sana.
Sonra cümle-i zarfiye. Cümle-i şartiye.
Ben şartı.
Cümle-i şartiye. La cümle-i şartiye fiilü şart, ceza şart oldu mu?
Hmm.
Fiilü şart.
Ceza şart.
La bir terkip yapıyorsunuz. Buna fiilü şart diyorsunuz. Buna şey diyorsunuz.
Ceza şart.
Şart diyoruz.
E nerelerde o terkip yaparsa fiilü şart, ceza şart? Eğer o cümlenin başında bir tane şartı ifade eden bir şey ne yaparsa, varsa o ilk cümle fiilü şart diyorsunuz.
Varsa
İkinci cümle ne diyorsunuz?
ceza şart.
Cezayı şart.
İşte onun toplamı cümle-i şartiyedir.
Tavsiye.
Mesela.
Onun neyi? Toplamı. Bu sefer hangi terkip yapıyorsunuz?
Toplama
Yani bir yerde terkip yapıyorsunuz. Birine fiilü şart diyorsunuz, birine şey diyorsunuz.
ceza şart.
Cezayı şart diyoruz.
E mesela ben o terkibe nereden de geldim? Başında o şart edatı olanlarda bu terkibe dengeliyoruz. Oldu mu inşallah?
Tavsiye.
Tamam. Bilin ki onların toplamı fiil şart ve ceza şart değil. Top yani hem fiil şart hem de ceza şart.
Lamı. Ceza şart.
Toplamına biz şey diyoruz. Cümleyi
Cümle-i şartiye diyoruz.
Şartiye diyoruz.
Seyda niye cümle? E oğlum başında şart var.
Şart var.
Edat şart.
E da şart olduğu için ismini ne koyacak? Cümleyi siraciye mi koysunlar? Cümleyi şartiye koyacaklar. Oldu mu inşallah?
Evet.
Yani alimler çok güzel bu nasıl? İsimle başlıyor cümle ismiye. İlle fiille başlıyor cümle fiili. Bakıyorlar ki şartla başlıyor cümle şartı. Örneğin amel terkip yap. İn, in, in citeni ekrem tüke diye bir ter, terkip var örneğin.
Neyse.
E ne yapıyoruz talebe? Yine şartiye diyor citeni fiilü şart ekrem tüke nedir? Ceza u şart.
Şart.
O in citeni ekrem tükenin toplamı cümleyi toplama.
Toplamı şart cümle-i şartiye.
Fiilü şart ceza.
Örneğin altta men tedrib, edrib, ma tesna, asna, ayne tekun, ekun de o terkipler çok var o anlamda.
O cümle. Mesela.
De o terkipleri yaptığında her zaman hangi terkip yapıyorsun? İlk bölümü fiil şart yapıyorsun. İkinci bölümü ne yapıyorsun? Ceza şart yapıyorsun.
Ceza-ı şart yapıyoruz.
Çünkü başta bir şartı ifade.
Mesela.
Ha bileceksin onun şeyi toplamı yani hem fiil şart hem toplamı cümle şeydir.
Cümlesi toplamı
Cümle şartiye. Niye ismini şart? Çünkü şart var. Tamam. Adet şart başlatmış.
Tamam.
Men, iza o gibi bir şeyler yapıyorsun. Cümle şartiye de anladığım bir şey.
Anladık selam.
Cümle-i ismiye mübteda.
Haberle oluşan
Haber.
Niye ona cümle ismiye? Çünkü
Çünkü isimle
isme
isimle başlıyor.
başlıyor.
başlamıştır.
İlla.
Değil.
Cümle-i fiiliye
Fiille faal
Fiil fail.
fiil fail.
fiil faal.
Çünkü niye ona cümle fiiliye diyor?
Çünkü fiille başlamıştır.
Faille başlıyor.
Yani söyleyeyim, İlla yani.
Böyle selam illa.
Cümle-i şartiye
Şartla başlıyor.
fiil şart ve ceza şart.
Fiil şart ve ceza-ı şart var.
Niye cümle-i şartiye?
Çünkü şart olduğu için selam.
Edat şart başlamış.
Edat-ı şart olduğu için.
Heh, oldu mu inşallah? Tamam.
Tamam selam.
O da bitti mi inşallah? İnşallah onu anlarsın. Kaldı son cümle. Cümle-i zarfiye. Cümle-i ne? Zarfiye.
Zarfiye selam.
Bir yerde zarf fail geldi mi ona? Zarfa fail gelmiyor mu?
Geliyordu
Geliyor selam.
Ve geliyor değil mi?
selam. Mecazi bir şekilde.
Evet, yani geliyor sonuçta. Zarfa şey geliyor. Fail. Değil mi? Mecazide hasele gitmiş ki fail geliyor. Zarfa fail geliyor. O zarf şeyle beraber
Faille beraber.
Failiyle beraber
ona cümle-i zarfiye diyorlar. Ona ne diyorlar?
Cümle zarfiye.
Cümle-i.
zarfiye.
Sizce niye diyorlar? Çünkü o cümlenin başı zarftır la. Değil mi örneğin?
Mesela.
He? Tamam. O cümleyi.
Mesela.
Zeydun indehu malunu hatırlamıyorsunuz. De terkiplerin bir tanesinde malun şeyin failiydi. İndehunun faili.
Aynı faili.
Hatırlıyor de iki tane terkip vardı.
Hatırladık selam.
De huzzaklar malunun şeyin faili yapıyordu. İndehunun faili yapıyordu. Aslında orada zarfa şey geldi.
Doğru selam.
Fa
Fail geldi.
Fail geldi.
o indehu malun cümlesi hangi cümledir? Cümle-i zarfiyedir.
Cümle zarfiyedir.
Ki zaten geçti örneğin.
Hmm.
Tamam. Orada kaç tane terkip vardı?
İki tane var selam.
Terkiplerden bir tanesi malun şeyin failidir. İndehunun e
Fail.
Failidir.
orada ne oldu? Zarf fail oldu. Zarf fail oldu mu cümleyi? Zarfiye. Sen niye cümleyi zarfiye?
Zarfiyedir.
Oldu mu inşallah? Tamam. Çünkü şeyle başlıyor.
Zarfla başlıyor.
Zarfla başlıyor lan. Oldu mu inşallah?
Vel cümletu zarf.
Yani böyle sanki alimler bu ismi koyunca çok böyle la basit isimlerdi yani. Zarf cümle zarfiye demişler. Tamam.
Tamam selam.
Sizin bileceğiniz önce cümleler nelerdir? İsimlendirmeler sonradan olsun. Örneğin cümle ismiye
Ee, mübteda haberdir selam.
mübteda haber. Tabi bu cümle ismi.
Tamam.
Ama zihni bir yerde niye biz buna cümle ismi? Çünkü şeyle başlıyor.
Çünkü isimle başlıyor.
Ama yani mübteda haber gibi bir şey gördün mü bil ki o şeydir ha.
Cümle ismiyedir.
Senin cümle ismiye sevk eden terkip yaptığında mübteda ha cümle ismiyedir.
Tamam selam.
Ha niye cümle ismiye diyor? Buralarda dönsün artık ha ismi. Cümle fiiliye?
Fiil faalle başlasın.
Fiil fail. Başlama değil la fiil.
Fi'il fail.
Faal.
Fiil fail oldu mu tamam.
Böyle selam. Fi'il fail.
Mesela ben bir yerde fiil fail gördüm, Allah razı olsun ben ona cümle fiiliye diyeceğim. Ha senin zihninin yerinde bir kuşlar dönsün.
Mesela.
Niye ben ona cümle...
Fiille başlıyor çünkü.
O vece münasebettir. Ama sen şeyi gör.
Cümleyi fiile fiil faal.
E, fiil fail gör, bil ki cümle fiil. Cümle şartiye bu da diyecek şartla başlıyor diyecek.
Tamam. Cümle şartiye aynen öyle.
La oğlum vece tesmiye yapmayın. Vece tesmiye neyi bulsam ona şey diyeceğim. Cümle şartiye. Ya vece tesmiye yapmayın.
Mesela.
Neyi? Öyle diyorsun ki e, adama diyorsun cümle ismine de diyorsun isimle başladı. La vece tesmiye üzerine gitmeyin. Cümle ismiye sen söyle mübteda haber.
Cümle fiili.
Fiil fail.
Yani veci tesmiye üzerinde gitmeyin ha.
Anladım sana.
Anladın? Yani ben Sadık'a dedim cümle ismi nedir? Diyecek isimle başlatılan cümle. La isimle başlatılan cümle senin ilimde yanlış bir şey demiyor.
Doğru.
Doğrudur.
Doğrudur ama işini görmez.
Ama o tabir.
O diğeri daha o şeyini görür. İşini görür. O hemen ha odur ha.
Mübteda haber diyeceğim daha iyi. Tamam selam. Tamam selam.
O, o isimle başlatılan cümle vece tesmiye üzerinde yürümüşler. Oldu mu inşallah?
Vecih tesmiye nedir?
Yani örneğin niye buna şey demişler? Cümleyi ismiye demişler.
Ee,
Çünkü şeyle başlatıldığı için.
isimle.
İsimle. Ama tanımını öyle yapmayın la. Tanımını öyle yaparsanız örneğin hani Zeyden darabtuyla şeyiniz bozulur. Kafanız bozulur. O da şeyle başlatın. İsimle.
Başlangıç.
Oldu mu inşallah? Ama orada o terkipte mübteda haber. Zeyden darabtu. Mübteda haber var mı?
Yok selam.
Belki fiil, fail, mef'ul var. Cümle fiil. Tamam.
Mesela.
Ya o adamların anlattıkları yanlıştır demiyor.
De, anladık selam.
He, o adamların anlattıkları gayet normaldir. Örneğin birisi dese ki cümle ismiye nedir? İsimle başlatılan cümle çok güzel bir tanım yaptı. Tamam arkadaşım.
Evet.
Ama ben diyorum ki öyle değil de kafayı şeyle boz. Mübteda haber gördü mü cümle şeydir.
İsmiyedir.
İsmiye. O onların tanım yaptığı bölüm isimlendirme üzerinden gitmişler. Yani niye ona şey diyorlar cümleyi ismiye? Çünkü şeyle başlatılıyor.
Mesela. Yani sebebini söylüyorum.
Yani isimle. Ondan tanım yapmışlar. La öyle değil la. Cümle ismiye kim?
Cümle ismi mi selam? E, e, mübteda haber.
Evet.
Tamam selam.
O diğer bölüm adamların tanım yaptığı bölüm o zini. Yani niye ona cümle ismiye demişler? Şöyle başlatıldığı için.
İsimle başlamış tamam.
He.
Mesela.
Böyle bir öyle derim ki Zeyden dereptu. Yani böyle adamların anlattığı, adamlar anlattığı demiyorum yanlıştır. Veci tesmiye üzerine gitmiş. Yani isimlendirme sureti üzerinde tanım yapmışlar. E birisine desen ki Zeyden dereptu terkibini yap. Zeyden dereptu. Bak benim tavsiye ettiğim boyuta yaparsan Zeyden mef'uldur. Deref fiil tufal. Mübteda haber var mı?
Var.
Mübteda Zeyden dereptu.
E, estağfurullah, estağfurullah.
Yok selam.
Mübteda haber yok.
Fiil faildir dersin.
Oldu mu? Değil mi? Fiil, fail, mef'ul terkipte dönüyor.
Mef'ul yok.
Mesela.
Oldu mu? Benim anlattığım şekilde ya sen bir yerde fiil, fail, mef'ul gördün mü o cümleyi fiiliyedir. Mübteda haber gördün mü cümleyi nedir?
Fiiliyedir.
İsmiyedir.
İsmiyedir.
Ama vece tesmiye üzerine giderse talebe bazen ayağa kayabilir. Özünü ne yapmadığı için bil, ayağa kayar.
Medi için ismi
Zeyden derep. Öyle Sadık diyor ki isimle baş. E diyecek Zeyden derep. Neyle başlatılmış?
isimle başlatılmış.
İsimle.
E, ya, e, Zeyden diyecek, ne, o da ne diyecek cümleyi?
O zaman mübteda diyeceğim. O zaman nedir?
İs,
İsmiyedir. Çünkü isimle başlamıştır.
İsmiye diyeceğim.
isimle başlatılmış. Ayağa kayacak.
Ayağa kayacak.
Halbuki cümle ismiye şeyle bilse, yani terkipte şey görsen, müb, ona cümle fiil fail gözü oldu.
Mübteda haber.
Oldu mu? Daha iyi anlayacak. Tamam? Onun ya bu adamların anlattıkları yanlıştır demiyorum. Güzel anlat.
Anladım selam. Çok güzel.
Ama isimlendirme üzerinde tanım yapmışlar.
Doğru selam.
İsimlendirme üzerinde tanım yapınca bazen kitabı küçük olan talebenin ayağı kayabiliyor.
İnsan ayağa kayabiliyor.
Yani sen desen ki cümle ismi isimle başlatılan cümledir, yanlıştır diyemiyorum. Ama Zeyden dereptu
Diyemiyorum.
O cümle fiile devam isimle başlamıştır.
İsimle başlatılmıştır. E adam küçük talebe nereden bilecek bunu aslında Zeyden dereptu aslında dereptu Zey Zeydendir.
Çözemedi mi? Evet.
Yani aslen şeyle başlatılmış. Fiille.
Evet.
Başlatılmış.
Yani nereden bilecek talebe? Talebe diyecek Seyda bana dedi ki isimle başlatılan cümle hangi cümledir?
Evet. İsmiyedir.
E Zeyden adeci cümle ismiyedir.
Cümle ismi mübteda ve
Eyvallah. Yok biz diyoruz ki la terkipte mübteda haber gördüyse cümle ismiye, fiil, fail, mef'ul cümle fiili.
fiil faal gördüyse cümle fiil.
Hani Zeyden dereptu oldu mu inşallah? E, mef'ul, fiil, fail, cümle fiili. Seyda niye isim? La oğlum terkipte mübteda haber geçmedi. O bir de onun illa aslı vardır. Zeyden dereptu aslı dereptu Zeyden yine fiille başlatılmıştır.
O fer'i olan dedemse asli var, fer'i var.
He?
Hani fiilin iki işi var mesela. Hani fiilin asli işi var, bir de fer'i işi var.
O ayrı. O, o şermonda geçen bir konudur. Oldu mu inşallah? Bu dediklerim hepsi halde geçiyordur. Tamam? Oldu mu inşallah?
Selam.
Tamam? Cümle ismiye.
E, mübteda haber.
Niye ona cümle ismiye diyoruz?
Çünkü isimle başlamış.
Heh, başlamış. Cümle fiili.
Fiil fail.
Niye ona cümle fiili demişiz?
Çünkü fiille başlamıştır.
Heh, fiile baş. Abu Zura. Ama cümle fiili şeyle bana bil. Fiil sana öyle bil.
Fail.
Tamam selam.
Daha işinizi bitirsin.
Aynen öyle selam.
Bak cümle şartı da bayağı kayacak. Cümle şartı
Selam. E, çünkü şart ve ceza şartla başlamış.
eh, ya başlamış deme lan. Sana bir yerde fiil şart gördüysen ceza şart.
Fi'l şart. Ceza şart.
Yani bir seyda benim karşımda bir terkip yaptığında ve ben bir terkip yaptığımda o terkipte bir yere fiil şart diyorsam, bir yere de ne diyorsam ben bileceğim ki toplamı cümle-i şartiyedir.
Ceza şart diyorsa cümle-i şartiyedir. Tamam selam.
Ha seyda niye ona da cümle-i şartiye dediğini biliyorum.
Çünkü şartla başlamış.
Şartla başlamış.
Tamam selam.
Ama bana tanımını şartla başlamışla yapma.
Yapma.
Bilimini orada fiil şartla şey olduğu için bil.
Bilim ceza-ı şart olduğu için.
O işinizi daha çok görürdür.
Tamam selam.
Oldu mu inşallah?
Tamam.
Tamam kardeşim.
Selam.
Cümle-i zarfiye.
Zarfla fail oldu mu cümle zarf.
Eh, Allah razı olsun. Bak Ömer Faruk benim maksadım anladı. Bir yerde ben baktım ki bir terkip yapıyor. Zarf bir de şey var.
Fail var.
Fail var.
Fail var. Demek o cümle şeydir.
Tamam.
Zarfiyedir.
Zarfiye.
E niye ona şey diyorlar cümle?
Çünkü zarfla başlamış.
Eh. Ama bana tanımını şeyle başlamış yapmayın. Zarfla değil.
Başlamış yani.
Nasıl tespiti şey? Mesela bir yerde ben bir zarf görsem, benim karşımdaki derse ki bu zarftır, bu da o zarfın şeyidir.
Faildir.
De anlayacağım cümle-i zarfı. Nedenini de biliyorum. Zarfla başlamış diye onun cümle-i zarfı.
Tamam selam.
Ama nedenini bilim yapmayın. Oldu mu inşallah? Tamam. Yani o nedenini şey yapmayın. Bilme yapmayın. Bunu da bilin. Oğlum bunun bundan ötürü de bu isim verildiğini ek olarak bilin yani. Tamam kardeşim?
Mesela.
Tamam selam.
Tamam.
Tamam selam.
Mesela.
Benim derdim nedir? Özellikle İmam Hatip gibi yerlerde, halda, bazı yerlerde bir de diyorsun ki cümle ismiye nedir diyor? İsimle başlatılan cümledir. Yanlış bir tanım yapıyorlar.
Doğru.
Doğrudur selam.
Yok, doğru bir tanımdır cümle ismiyedir. Oldu mu inşallah?
Okullarda da diyorsun.
E, okullarda da öyledir. Cümle fiiliye nedir? Fiille başlatılan nedir? Cümledir. Yanlış değil, la çok güzel bir tabirdir. Oldu mu inşallah? Ama bu kitabı büyük olmayan, az takdirleri bilmeyen kişi talebe için ayağa kaydırır. Zeyden dereptu adama desin de şeyle başlamış.
O zaman isimle başlamışsa o zaman bu isimle başlamış.
Cümle ismiyedir örneğin. Çünkü öyledir. Yok biz diyoruz ki küçük talebe ne bilsin? O veci tesmiye köşe. Desin cümle ismiye mübteda haber.
Haber.
Size bana der ki bir terkip yaptığında mübteda haber geçiyorsa o cümle işidir.
İs. O niye ismi?
İsmiyedir Selam.
Çünkü isimle başlatılmış.
Tamam Selam.
O niye o bölüme kenarda kalsın? Anladın.
Kenarda kalsın. Tamam.
Cümle-i fiiliye.
Fiil fail olduğu için bitti.
E, tamam. Cümle-i fiiliye fiille başlatılan cümle. E, tamam, güzel bir tabirdir, oldu bir şey. Ama onunla bilmezsin, seni bazen ayağını kalsın. Sonra cümle-i fiiliye mesela ben anladım bir yerde bir terkip yapıyorsan fiil ve fail, mef'ul diye bir terkip yapıyorsan demek ki o cümle-i fiiliymiş. Niye cümle-i fiiliymiş?
Tamam Selam.
Demek ki şeyle başlatılmış.
Fiille başladı.
Görmesem dahi ille fiille başlatılmış. Ama terkibe dikkat. Fiil, fail, mef'ul tamamdır. Cümle şartı size ben söz veriyorum. Artık birine duyduğumda buna fiil şart, buna da şey diyorsalar demek ki o cümle-i şartiyedir.
Fiil şart, ona da ceza şart denildi mi? Onların cümlesine şartlar yani cümle şart.
Cümle-i şartiye deniyor.
Tamam.
Aa niye şartiye? Çünkü şart alır.
Şart.
Seyda söz veriyor. Biri de birinde zarf, bu da onun fail cümle-i zarfiyedir.
Fail cümle zarfı.
Aa niye biliyor? Çünkü zarfla başlatılmıştır. Ya o nedenlerini tanım yapmayın ha.
Evet.
Tamam Selam.
Ama yapan da yanlış bir tanım yapmış değil ha.
Değil.
Selam.
Ama nedenlerini tanım yaparsanız bazı yerlerde yanlışlığa uğrayabilirsiniz. Ben onu diyorum.
Tamam.
Sadece var olanla bilin. Mübteda haber cümle ismi. Fiil fail cümle-i fiiliye. Fiil şart ceza şart cümle-i şartiye. Zarf fail cümle-i zarfiye. Ha bu olanlarla bilin ha.
Tamam Selam.
Mesela.
Oldu mu inşallah? İnşallah anladınız. Tamam kardeşim.
Anladım Selam. Bel Selam.
Mesela Allah razı olsun.
Daha da basit oluyorlar. Oldu mu inşallah? Heh. El cümletu cümle erba'atu aksamı. Kaç kısımdır?
Dört kısımdır Selam.
Heh. Hadi beraber terkibini yapalım bak. Bunun terkibi aslında dersten değil ha. El cümletu
El cümle cümle mübtedadır.
cümle
Ele ayrı.
Cümle
erba'atu aksamı kaç kısımdır?
dört kısımdır, haberidir Selam.
Dört kısımdır. Haberdir.
Heh. El cümletu yani, yani bana bunun terkibini yapmayın ha. Bu terkibde anladım örneğin.
Yo anladım Selam.
Ek bir bilgidir ha.
Tam Selam.
Oldu mu inşallah?
He.
Bir de yani geliyorsa bunun terkibini mi yapacak? Öyle değil lan.
Lafzı merfu rafa bir dama mübtedadır Selam.
Öyle oldu yapma. Oldu mu inşallah? Sadece el cümletu.
Mübteda
La zarf merfu rafi deme mübteda.
Hı. He.
yapıyor mu böyle?
He. Erba'atu aksamı kaç kısımdır?
Yani dört kısımdır. O da haberidir.
El cümletu mübteda erba'atu aksamın onun şey oldu.
Haberi oldu Selam.
Bu nedir?
Aksam mudaf ileydir.
He? Aksam da mudafedir. Ama burada hangi terkip dedi?
Bu isim cümlesi oldu Selam.
Niye? Çünkü isimle başlamış.
Çünkü isimle başlamış.
Lan talebe el cümletun isim olduğunu nereden bilecek? La öyle değil lan. Seda ben terkipte mübteda haber yaptım.
Tamam Selam.
Hala sadık hala oradadır ha. Oldu mu?
Ben anladım Selam, düşünüyorum öyle.
Anladın mı? Çünkü talebe küçük kitapta hangi kelime isimdir, hangi kelime fiildir, hangi kelime harftir, ne yapmayabilir? Bil, bilmeyebilir.
Miyebilir.
Bir şey aslen sondadır, bir nedenden ötürü öne gelmiş zihin karıştırabilir.
Bilir. Beli Selam.
Ben diyorum bunları def et. Bu niye ben, ben bunu niye cümle ismi olduğunu isimle başladığı için değil. Ama isimle başlamamış da yani değildir değil.
Tamam Selam. Olabilirdi.
İsimle başlamış.
O da mübteda haber olduğu için.
Ben örneğin ben el cümle bana bir dese ki bu cümle nedir Seyda? Cümle ismiyedir. Seyda niye? La oğlum manyak mübteda haber diye terkip yapıyor. La mübteda cümle ismiyedir. Şey demem ha şeyle başlatılmış.
Tamam Selam.
İsimle yani öyle demem ama şeyle başlatılmış geçiyor.
Başlatılmış. İsimle başlatılmış gerçekten.
Yani, yani orası <laughs> yanlış değil yani.
Orası da doğru ama
Ama bunu sizin cümle ismiye götürdüğünü o isimle başlatıldığıyla değil ha.
değil.
Mübteda haber terkibini yaptığı cümle ismiyedir.
Tamam Selam.
Ha, İnşallah anladınız yani böyle daha basite indirin bilimler yani. Tamam?
Tamam Selam.
El ismiyet bir tanesi nedir cümleyi?
İsmiyedir Seydam.
İnşaat bu diyet başlatırsa o cümle bir ismi neyle başlatılırsa?
İsimle başlatılırsa
İsimler.
K gibi Zeydun, Zeyd kaymun ayaktadır. Zeydun mübtedadır, kaymun onun nedir?
Zeydun kaim.
Haberidir. Bu bir cümle ismi. Mübteda haber geçti mi geçmedi mi?
Geçti Seydam.
O da cümle ne oldu?
İsmiye oldu Seydam.
Ne ismi? Çünkü şeyle başlatıldı.
İsimle başlatılmış tam Seydam.
Vel fiiliyetu bir tanesi de nedir? Cümleyi fiiliyedir.
Cümle fiiliye
İnşaat bu diyet başlatırsa o cümle bir fiil neyle başlatırsa?
fiille başlatılırsa
K gibi darebe Zeydun. Oldu mu şu? Darebe Zeydun. Darebe fiil Zeyd onun.
failidir Seydam.
Fiil fail terkipte dönüyor cümle fiil.
Cümle-i fiiliyedir.
Niye cümle fiiliyedir? Çünkü fiille başlatılmış.
Çünkü fiille başlamış tam Seydam.
Ama fiil fail terkipte döndüğü için bilin cümle fiiliyedir. Ha.
Evet tam Seydam.
O diğeri niye isimlendirmiş? Çünkü fiille başlatılmış diye ona isim verilmiş.
Tam Seydam.
Ve şartiyetu cümleyi İnşaat bu diyet başlatırsa o cümle bir edat şartı.
Cümle-i şartiye
Neyle başlatırsa?
Seydam burada öyle yazmamış ki.
Öyle baş yazmış lan.
Ha öyle yazmış tamam.
He, oldu mu?
Bir yerde ve ha, tamam.
Takip edersen ve şartiyetu cümle şart. İnşaat bu diyet başlatırsa o cümle bir edat şartı. Neyle başlatırsa? Edat e evet.
Şart edatıyla başlatırsa
K gibi men kim tedrib döversen kimi ne yaparsan döversen tedrib ben de ne yaparım döverim.
döversin.
Anladın mı? Men kim tedrib ne yaparsan döversen.
Burada fiil şart ve ceza şart olduğu için
Evet. Örneğin bunun terkibine amilde hatırlıyoruz. Men şartiyedir. Mahalle mesnefet mef'ulü bihi mukaddemdir. Tedrib fiildir fail işine nedir? Cümlesi fiil şart oluyor. Edrib fiil müdar fail işine nedir? Cümlesi ceza u şart. Sonuçta burada ne döndü?
ceza şart.
Fiil şart ve ceza u şart döndü.
Fiil şart oldu selam. O şart o zaman cümle-i şartiyedir.
Cümle şartiyedir.
Mesela. Nereden biliyoruz? Çünkü ya da geçmiş.
Çünkü fiil şartla ceza şart geçtiği için ondan biliyoruz.
Nedir adat şartiyedir? He, ondan biliyoruz. Niye ona cümle şartı? Çünkü başında şey vardır. Şart vardır.
Başında şart var tabii.
Anladın mı? Ve zarfiyetü cümle işi.
Zarfiye
İnşaat bu diyet başlatırsa o cümle bir zarftır. Neyle başlatırsa?
zarfla başlatılırsa
Ke gibi Halidun, Halidun, ha, yanlış yapmış, cümleye girmiş o kaf.
burada kehalidin yazmış.
Ke gibi Halidun, Halid, emameke senin neyindedir? Önündedir.
Önündedir.
Ve Zeydun Zeyd fiddari nerededir?
Evdedir.
Nerededir? Halidun müptedadır, emameke onun haberidir. Emameke onun neyidir?
Mesela bir
Haberidir selam.
Zeydun müptedadır, fiddari onun şeyidir. Haberidir.
Failidir, haberidir böylesi.
Evet, dur. Yok fail değil. Mesela hani zarf fail? Hani zarf şey?
Zeydun Zeyd
Emameke senin neyindedir? Önünde. Cümle zarfı olabilmesi kim gerekiyordu?
önündedir. Senin
fail.
Zarf
fail olacak.
Zarf bir de fail.
Zarf fail.
bir de fail. Zarf var da hani şey nerede?
Fail de işte hasıl, hasilüne takılmış gizlidir selam.
Evet, tamam, güzel.
Tamamen içindedir.
O emameke içindeki huve ile beraber o emameke içindeki huve ile beraber o huve de kimden alınmış?
Böyle selam. İçindeki huve ile beraber
Şeyden almış. Hasele hasulünden.
hasilünden alınmış.
O aslında o huve hasele hasulün failidir. Gitti diye anlattık. Geldi emameke. Şu an emameke bir zarftır. İçinde de bir fail var mı yok mu?
Var selam.
E ne oldu orada toplandı? Emameke zarf fail. Orada o da emameke cümlesi ne oldu? Cümleyi zarfiye.
Cümle-i zarfiye oldu.
İçinde bir şey yok. İçinde bir tane var.
İçinde var.
Emameke içindeki faille beraber bir ne oldu? Cümleyi zarfiye oldu.
Ama haber konusuna girmemsen de haberi bize
Aa, oldu mu işte? Zeydun emameke'nin toplamı cümle ismiyedir.
Mesela.
Zeydun'un toplamı ismiye toplamı.
Emameke cümle-i ismiyedir. He toplamı oluyor.
Niye? Çünkü toplamında ne döndü? Mübteda e, isim cümlesi.
Haber.
Ama emameke'nin kendi içindeki faille beraber buradan kestin mi?
Yani sadece emameke kısmı.
E, emameke kendi içindeki fail o da cümle-i zarfiyedir. Ama böyle cümle ismiyedir, böyle cümle-i zarfiyedir.
Mesela.
O zaman cümle-i ismiye bazen cümle-i zarfiyeyi içine alıyor Selam.
Alabilir, oldu mu?
Ki burada almışlar Selam.
Olur mu?
Mesela.
Yani burada mübteda haber döndüğü için tümü şeydir. Cümle-i ismiye, tümü ha Zeydün emameke.
Cümle-i ismiyedir selam tümü belirselam.
Ama emameke içindeki şeyle beraber
E, zarf faille
Bir zarfiye.
bir zarf fail oldu.
beraber cümle-i zarfiye.
O cümle. E sen de zarfın hani şey faili ben görmüyorum. Gözlük var mı? Gözlük, dur gözlük takayım. Oldu mu inşallah? Hani yok vallahi görmüyorum. Lan emameke işte bir tane şey var işte fail.
Mesela gizli bir fail.
Geçen muhabbetini yaptı onu.
Hmm.
İşte o hasele hasulün gitmiş işte bir tane o var gelmiş ama şu an emameke zarftır. İçinde de bir tane ne vardır? Fa.
Eydi.
İşte o emameke içindeki o faille beraber cümleyi nedir?
Fail var.
Cümle zarfiyedir.
Zarfiyedir. Gerçi biz, biz medresede onun cümle-i zarfiyeliğini hiç söylemiyoruz. Biz medresede yanlış bir şey yapıyoruz ha. Bilerek yanlış yapıyoruz. Oldu mu? Biz ama ama diyoruz ki emameke şey oluyor diyoruz. Haber.
Oluyor.
Aslında emameke içindeki faille beraber ne olacak? Cümleyi o cümle haber olacak.
Zarfiye. Cümlesi.
Ama biz hiçbir şeyde ama diyoruz ki emameke haberdir.
Şeyma diyorsan dört cümle de dört kısımdır. Aynen cümle işte cümle fiiliye ismiye falan.
Aynı şeyde. Cümle, ama biz bu emameke kime terkip yapsa emamekeyi haber yapıyoruz.
Mesela.
Emameke aslında içindeki faille beraber bir ne oluyor? Cümleyi zarfiye oluyor.
Zarfiye oluyor.
Öyle haber oluyor. Oldu mu? Neyse. Hoş bir örnek yapmamış. Allah onu ıslah etsin. Oldu mu inşallah? Keşke pişt, öyle bir örnek getirseydi ki e,
Belirselam.
Faili zahir mi olsa?
fail zahir olsaydı oldu mu inşallah?
Ee,
Talebenin zihni bulanmasaydı. Öyle Zeydun indehu malun ne yapsaydı? Getirseydi. Zeydun indehu malun terkiplerinden bir tanesi malun şeyin failidir. İndehunun hala indehu zarf malun faili gösterebiliyorsun.
fail.
Ha ta cümle-i zarfiye. Ama şu an emamekenin bir cümle-i zarfi olduğu görünüşte yok. Ancak ikazla oluyor. Diyorsun emameke zarftır. Hatırlıyoruz bir tane hasel hasülü vardı. Ne yapmış?
Hasbe gitmişler.
Gitmiş.
Onun bir faili şu an emamekenin işte bir tane fail var. Huve var. İşte o zarf içindeki faille beraber bir nedir? Cümle-i zarfiyedir.
Yerler tam selam.
İkazla öğreniyorsun ha. Tamam? Fiddari de aynı onun gibidir. Yeter oraya kadar inşallah. Tamam?
Tam selam.
Bir daha tekrarlayalım. Hadi karıştıralım. Onu demiş inşallah. Pişt.
Neden bu son satırı okumuyor yoksa?
Yok, o diğerinin hazırlığı olacak. Değil mi arkadaşlar? Bir de perşembedir, cumartesiye giriş rahat olsun.
Tam selam. Tam selam.
Cümle ismiye.
Mübteda haber.
Niye ona cümle ismi diyoruz?
Çünkü isimle başlamış selam.
Çünkü isimle başlamıştır.
Tanımı neye şekilde yapacağını anladın inşallah.
Mesela.
Tanımı.
Mübteda haberle yapıyorum.
Biri dese ki cümle ismi, isimle başlatan cümle yanlış bir tanım mı yapıyor?
Doğrudur ama eksik biraz
Doğrudur.
Ee, yani
Ama o tarif olmasa daha güzel.
tam işime yaramıyor.
yani talebeyi şey yapalım.
Tam işimize yaramıyor.
En iyisi biz böyle yapalım, bunu tesmiye yapalım.
Aramız gelir. Tam selam.
Cümle ismiye.
Mübteda haber.
Yani ne demek? Bana ise mübteda haber cümle ismidir. Niye? Çünkü ismi var. Cümle fiili.
E, fi, fiil faille başlamış. Fiil fail var.
Fiil fail. Fiil fail. Niye cümle fiili?
Fiil fail mesela.
Çünkü fiil var.
Çünkü fiille başlamış selam.
Cümle şartı.
Fiil şart, ceza şart.
Ah, sen bana bugün söz verir. Seyda, kendim terkip yaptığımda ve birinde terkip ne yaptığımda, duyduğumda o bana bir yere dese ki fi'lu şart, burada dese ben anladım toplamı cümle-i şartiyedir.
Duyduğumda.
Cümle
Bu
Tam Seyda.
şartı.
niye de ona cümle-i şartiye dediğinde biliyorum şartla başlıyoruz.
Edat şart.
Evet.
Tam Seyda.
Cümle-i zarfiye.
E, zarf ve fail olduğu için Seyda.
Aa, bu da bana şu an söz veriyorsa da birinin kendim terkip yaptığımda veya birine terkip duyduğumda baktım ki diyor ki bu zarftır, bu da onun şeyidir.
Böyle Seyda. Duyduğumda. Failidir.
Faildir.
Anlayacağım ki bu cümle-i zarfiyedir. Ha neden de bileceğim.
Zarfiyedir.
Niye cümle-i zarfiye? Çünkü şeyle başladı.
Çünkü zarfla başlamış.
Ah, ah bu şekilde bileceksiniz.
Tamam Seyda.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin.
Tamam Seyda. Allah razı olsun.
Perşembedir. Diğer derslerin de yetişmesi gerekiyor.
Böyle Seyda.